Sesli Köşelerde TR724'te Yasemin Tatlıseven'in kaleme aldığı Survivor, Hayatım Bir Anda Nasıl Değişti başlıklı yazıyı dinliyorsunuz. Ortalama bir hayatın içinde yuvarlanıp gidiyordum. Evinden işine, işinden evine giden bir muhasebeciydim. Sabah 8, akşam 6. Tamam, sabah 9'dan önce iş yerinde olduğum pek görülmemiştir. Öğrenciyken de ilk derslere zor yetişirdim zaten. Tek lüksüm buydu şu fani dünyada. Çok afili bir yaşantım da yoktu hani. Kem gözlere geldim desem, gözü çıkasıcalar. Bilmiyorum neyimi çekemediler. Hayatım bir anda öyle bir değişti ki sormayın gitsin. Son bir yıldır çalışmakla kazandığım parayı bankada biriktirdim. Mevduatım benim için önemli bir miktar. Parayı bir anda bankadan çekmemeliyim. Hesabımı boşalttığım düşünülebilir. Gerçi yalan da değil. Hesabımı boşaltıyorum. Şubeye gidip dikkatleri üzerime çekmek istemem. ATM'den peyderpey çekip siyah bir çöp poşetine koyup döviz bürosunun yolunu tutuyorum. İçi para dolu çantamı evladım gibi sarıp sarmalıyorum. Kapıdan içeri girince herkes dönüp bana bakıyor. Ellerimi kaldırıp teslim oluyorum. Ülkeden kaçmak üzereyim diyesim geliyor. Boş bir kabinin önüne yürüyüp görevli kıza avro yaptırmak istiyorum diyorum. Kızla uzun uzun bakışıyoruz. Şimdi bir kaşını kaldırıp neden avro? Ne yapacaksın avroyu? Yoksa Yunanistan'a mı gidiyorsun diye soracak. Hazırlıklıyım. Almanya'da halam var ve oğlu evleniyor. Düğüne gidiyorum. Hayret, bir şey sormuyor. Bir tomar Türk lirasını sayarak veriyorum. Sanki sayınca durduğu yerde çoğalacak. Kızın uzattığı 3-5 banknotu alıp tek tek inceliyorum. Yetmiyor, bankodaki hesap makinesiyle sağlamasını yapıyorum. Bu da bir meslek hastalığı işte, ne yaparsın? Çöp poşetine ihtiyacım kalmadığından çöpe atıyorum. Bu avroların beni ne kadar idare edeceğini bile bilmediğim halde yola çıkıyorum. Avrupa'ya seyahat hayallerim hep olmuştu. Ama kesinlikle böyle değil. Küçük bir Ford Fiesta'nın içinde 6 kişiyiz. Kaçakçı son anda su koyverip fiyat yükseltiyor. Anlaştığımız fiyat bu değil. Elimiz mahkum. Sayarak ve ellerim titreyerek istediği parayı uzatıyorum. Bize şehirde yemek ısmarlayıp bir banka bırakarak ortalığı kolaçan edip gelelim diyor. Tek düşündüğüm gitti paracıklar. Bu adam geri gelmez. Hayatımda yediğim en pahalı yemekte oluyor. Hava kararmaya yüz tutunca çıkıp geliyor. Bir kaçakçı hakkında suizan ettiğim için kendimden utanıyorum. Nehre doğru yola koyuluyoruz. Yolda sürekli hızlı ve seri olmamız konusunda bizi uyarıyorlar. Kaçakçı bir anda yolun ortasında arabayı durdurup karşıdan bir araç geliyor, devriye olabilir, çabuk inin diye bağırıyor.
Öyle bir çeviklikle iniyoruz ki bir taraftan da Allah'ım neyin içine düştük diye söyleniyorum. Yat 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 diye bağırıyor rehber. Yoldan tarlaya bir uçuşumuz var ki eminim komandolara taş çıkartırız. Şüpheye düşüp gerçekten devriye mi geliyor diye kafamı kaldırıp bakmak istiyorum. Biri kafamı bastırıp ne yapıyorsun? Yerimizi belli edeceksin diyor. 5-10 metre sürünüyoruz. Araç geçip gittikten sonra kalk fırla komutu geliyor. Sırt çantalarımızı sırtımıza geçirip koşmaya başlıyoruz. Yarım saat kadar koştuktan sonra nefes nefese kalıp duruyoruz. Su için elimizi attığımızda az önceki uçuşumuzda su şişelerimizin çantalarımızın yan gözlerinden fırladığını fark ediyoruz. Henüz şişirilmemiş bir botla bizi bir tarlanın kıyısına bırakıp yine kolaçan etmeye gidiyorlar. Botu ustaca şişirip bize taşıtıyorlar. Nehre varınca botu suya atıp atla çabuk çabuk diye bağırıyor. Ayağım suya değmeden karadan botun içine uçarak atlıyorum. Benden önce atlayan arkadaş sağ olsun tamamen yattığı için bana yer kalmıyor. Kalksana biraz toparlan diyorum. Olmaz ya ateş ederlerse diyor. Güya siper almış. Plastik bot işte, az önce yanımızda şişirdiler. Kazasız belasız karşı kıyıya varıyoruz. Ayağımız suya değmeden bottan karaya ayak basıyor ve şükrediyoruz. Geriye dönüp baktığımızda hepimizin içi cız ediyor. Vatan toprağıyla vedalaşıp yola koyuluyoruz. Gözyaşlarımız karma karışık yuvarlanmaya başlıyor. Vatanımızı bir daha görüp göremeyeceğimizi bilememek, öte yandan özgürlüğü tüm hücrelerimizde hissetmek. Bu iki duygu birbiriyle yarışıyor. Geceyi yarı uyur yarı uyanık tren raylarında geçiriyoruz. Ertesi gün imaj değişikliğine gidip kendimizce turist gibi davranmaya çalışıyoruz. Sınır köylerinden birinde olduğumuzu unutarak. Sabahın köründe sınır köyünde turistin işi ne? Köylülere good morning diye selam veriyoruz. Günaydın, günaydın, hoş geldiniz diye cevap veriyorlar. Hepsi Türkçe biliyor ve bizimle Türkçe konuşuyorlar. Onlar zaten alışmışlar her sabah Meriç'ten gelen kaçak göçmenlere. Birer bardak sıcak çay içmemiz için bizi kahveye yönlendiriyorlar. Kahvede Türk çayı gelecek diye beklerken bitki çayı geliyor. Büyük bir hayal kırıklığı yaşıyoruz. Kahve sahibi teslim olmamız gerektiğini söyleyip karakolun yerini tarif ediyor. Birbirimize bakıyoruz. Biz teslim olmamak için buralara gelmemiş miydik? Şimdi karakol da nereden çıktı? Köyün içinde bir o yana bir bu yana dolaşıp duruyoruz. Bizi gören köylüler direkt karakolu tarif ediyorlar. Canımız iyice sıkılıyor. Bir kilise görüp kutsal mabet olması hasebiyle sığınıyoruz.
Kilisenin bahçesinde dinlenirken sivil bir araç yaklaşıyor. İçinden inenler polis olduklarını söylüyor. Kimliklerimizi isteyip telefonlarımıza el koyduktan sonra karakola götüreceklerini söyleyerek kapalı kasa bir araca bindiriyorlar. Yabancı bir ülkede nereye götürüldüğümüzü bile bilmeden bir meçhule yol alıyoruz. Araç durduktan sonra kapı açılıyor. Derme çatma bir karakola giriyoruz. İçeride bizden birileri var. Muhtemelen bizim gibi Meriç'i geçmişler. Ayakkabıları çamur içinde. Onları görünce içim ferahlıyor. Çantalarımızı didik didik arayan polisler ayakkabı bağcıklarımızı da çıkarıp alıyorlar. Parmak izimiz alındıktan sonra toplu olarak demir parmaklıklar ardına götürülüyoruz. İçeride Afgan ve Suriyeli olduğunu tahmin ettiğimiz yaşları 15 ve 20 arasında değişen bir grup genç sağ tarafta sıralanmış. Sol tarafa kafamızı çevirdiğimizde yine bizden birilerini görmek yüreğimize su serpiyor. Hemen tanışıp arkadaş oluyoruz. 5-6 yaşlarındaki küçük çocuk annesine soruyor. Anne, onlar da nehirden mi geçtiler? Onlar da mı Survivor'da yarışıyorlar? Onlar bizim rakiplerimiz mi? Annesi sessizce kulağıma eğilip evden çıkarken ona Survivor'a katılacağımızı, zorlu parkurlardan geçeceğimizi, rakiplerimiz olduğunu ve onlarla yarıştığımızı söyledik. Gülümsüyorum. Şu küçük çocuk için ağlamamaya çalışıyorum. Gözyaşlarımı asla görmemeli. Annesinin oyununa hemen katılıyorum. Evet, biz rakip takımız. Siz bizi geçtiniz. Biz arkanızdaydık ama size yetişemedik. Annesiyle birbirimize bakıp gülümsüyoruz. Demir parmaklıklar büyük bir gürültüyle açılıyor. İki küçük çocuğuyla 4 kişilik bir aile içeri giriyor. Sabah köyde karşılaştığımız ama birbirimizi ele vermemek adına selamlaşmaktan bile kaçındığımız aile bu. Kadıncağız sürekli ağlıyor. İki küçük çocuk korku dolu gözlerle etrafı incelerken babasının iki koluna yapışmış durumdalar. İlerleyen saatlerde konuştukça anlıyoruz ki herkesin nehir macerası bizimki kadar kolay olmamış. 12 saat o hücrede tutulduktan sonra kapalı kasa başka bir araca topluca bindirilerek gece gece başka bir karakola sevk ediliyoruz. Birlikte olduğumuz için korkumuz hafifliyor ama aslında birbirimizi hiç tanımıyoruz. Hepi topu birkaç saatlik arkadaşız. Yine de bir aile sıcaklığıyla birbirimize destek oluyoruz. Araçtan indirilip tekrar demir parmaklıklar ardına konuyoruz. Taş ranzalar var. O çok ağlayan arkadaşla konuşma fırsatı buluyorum. Tek başıma olduğumu, ailemin benden çok uzakta olduğunu kısaca anlatıyorum. Eşi ve çocukları yanında olduğu için şükredip o karamsar halinden sıyrılıyor. Ertesi sabah görmelisiniz. Erkenden uyanmış, elinde tesbihi ranzalar arasında volta atıyor. Bildiğiniz koğuşun hanım ağası. Çocuklarının da dünkü ürkek hallerinden eser kalmamış. Gönüllerince ranzalara tırmanıp iniyor, demir parmaklıklar ardında hiç olmadıkları kadar özgürce oyun oynuyorlar. 2 günde burada tutulduktan sonra Birleşmiş Milletler kampına götürülüyoruz.
İngilizce konuşan bir bayan ve yanında farklı dillerden tercümanlar var. Önce Türkçe, ardından Kürtçe, Suriyeli ve Afganlar için de çeviriler yapılıyor. Bilgilendirmeye konumumuzu anlatmakla başlıyor. Şu anda Edirne'nin karşısındasınız dediğinde içimiz bir anda cız ediyor. Düşünün, karanlık bir gecede karanlık bir nehir geçiyorsunuz ve yabancı bir ülkenin topraklarında nereye doğru yol aldığınızdan haberiniz yok. Herkese tek tek kısa kısa mülakatlar yapılıyor. Bana öğretmen misiniz diye soruyorlar. Hayır diyorum, ben muhasebeciyim. Karşımdaki görevli gülümsüyor. En çok öğretmenler geliyor da ondan sordum diyor. Heyhat, öğreten insandan hiç zarar gelir mi? Bu kadar eğitimli insanın akın akın ülkeyi terk etmesine ülkemdekiler nasıl göz yumabiliyor? Gözümün ucuyla arkadaşlarıma bakıyorum. İçimizde her meslekten insan var. Kendimize yurt arıyoruz. Bize ufak bir kara parçası verseler, rahatlıkla bir ülke kurar ve yönetebiliriz. Mülakat sonrası geçici evlerimiz olan kamp barakalarımıza getiriliyoruz. Konteynerdan bozma 9-10 barakayı tel örgülerle çevirmişler, blok blok sıralamışlar. Biz B bloktayız. Tel örgülerin üstü dikenli tellerle çevrili. Ben ve birkaç arkadaşım Suriyeli bir ailenin barakasına düşüyoruz. Başta bizi barakalarına almak istemeseler de kaldığımız süre içerisinde arkadaş olacağız. Bana ranzanın ikinci katı düşüyor. 42 yaşında bir kadın olarak ilk defa bir ranzada, hatta ikinci katında uyuyacağım. İlk denemede kendimi yukarı çekemesem de ikinci denemede başarılı oluyorum. Ranzaya çıkıp buralar benden sorulur edasıyla bağdaş kurup oturuyorum. Sonunda bu gece rahat bir uyku uyuyabileceğim. Yalnız çok haklı bir endişem var. Ya uyurken ranzadan aşağı düşersem? Işıklar sönüyor, uykuya dalıyoruz. Bilmem ne kadar zaman geçiyor, yüzümde bir ışık var sanki. Allah'ım nur gibi bir şey diye düşünürken gözümü açıyorum. Karşımda yüzüme fener tutan bir polis var. Sayım yapıyor. Sayım bitince odadan çıkıyor, tam uykuya dalacakken tekrar geliyorlar. Bir daha tek tek sayarak çıkıyorlar. Üçüncüde gavur musun nesin, uyuyacağız şurada diye kendi kendime söyleniyorum. Muhtemelen sayıyı tutturamıyorlar. Etrafı dikenli tellerle çevrilmiş bir alandan nereye kaçabiliriz ki? Onlar da haklılar. Kendi ülkemizden kaçarak çıktığımızı düşünürsek bize güven olmaz. Kampta Iraklı bir küçük çocuk var. Ailesiyle 3 aydır buradaymış. Onun güzel mi güzel bir topu var ama top çok kıymetli. Kimseye dokundurmuyor. Yanına gidiyorum. Topu getirmesi için yalvar yakar oluyorum. Sonunda dayanamayıp getiriyor ama bir şartı var. Onu da oynatacağız. Tamam diyorum, geç ortaya. Kamptaki gençleri topluyorum. Gelin voleybol oynayacağız. Afganı, Suriyelisi, Iraklısı, Afrikalısı birer ikişer toplanıyorlar etrafıma. İnanın hangi dilde konuşup nasıl anlaştığımızı hala bilmiyorum.
Bir yuvarlak oluşturup voleybol oynamaya başlıyoruz. Bizi gören gelip dahil oluyor oyuna. Bir anlığına mülteci olduğumuzu unutuyoruz. Sıyrılıyoruz dünya kadar derdimizden. Topu kaçıranlara gülüyoruz, eğleniyoruz. Bir an bile olsa mutluyuz ve ümitleniyoruz gelecek adına. Gideceğimiz yerlerde güzel insanlar çıksın diyoruz karşımıza. Kamp sürecimiz bitip ayrılırken hepimizin gözleri dolu dolu. Ben 10 gündür tanıdığım bu insanlardan ayrılırken dayanamayıp ağlıyorum. Küçük muhacir soruyor annesine. Anneciğim, şimdi nereye gidiyoruz? Genç anne cevap veriyor. Oyununu kazandık yavrum. Çok güzel bir otobüs yolculuğu kazandık. Çocuk heyecanla gözleri ışıldarken anne bir bilinmeze gittiğinin farkında, derin kaygılar taşıyor. Bir otobüs dolusu mülteci Atina'nın dört bir yanına dağılıyoruz. Asıl maceranın yeni başladığını bilmeden, diyor Yasemin Tatlıseven TR724'teki Konuk Yazar köşesinde.